Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz, umarım her şey yolunda gidiyordur. Hafta sonu bugün itibariyle bitirmiş bulunmaktayız. Umarım hafta sonunuz da keyifli geçmiştir. Keyif almışsınızdır umarım. Bugün günlerden 11 Nisan Pazartesi ve klasikleşmiş olan artık Bursa var. Birinci altılı birinci koşudan, ikinci altılı da beşinci koşudan başlıyor. Toplamda ise 10 koşulu bir yarış programıyla karşı karşıyayız bugün pazartesinin ilk gününde. Düzeltiyorum. Haftanın ilk gününde. Oruçlarımızı açtık. Bugün bu videoyu saat 9.30 civarı çekiyorum. Derbi vardı bu akşam. İlk yarı bitti. Hemen ben de video karşısına geçeyim dedim. 1-0 Fenerbahçe şu anda önde. Tabii ben Fenerbahçeliyim. Siz de hangi takım tutuyorsanız eğer aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de Galatasaraylıyım, ben de Fenerbahçeliyim diye. Fanatik Fenerbahçeliyim ama tabii ki Galatasaray'da öyle hani bir kin gütmem yok veya bir düşmanlığım yok. Her takıma karşı aynıyım. İyi olan kazansın ama tabii ki insanın tuttuğu takım öne geçince ve kazanınca insan kendini bir moralli hissediyor. İlk yarıyı önde kapattık. Buradan beni dinleyen Galatasaraylı arkadaşlarımız varsa da onlara da bol şanslar dilerim. Kim iyiyse o kazansın. Diyecek bir şeyimiz yok. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Videomuzun başındayken söyleyelim. Birinci altılı ve ikinci altılıyı bugün bu videoda herkese sunacağım. Herkese açık olarak sunacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlardan da teşekkürler, bol şanslar. Keyif aldıysanız keyif aldım yazabilirsiniz değerli dostlar. Çünkü ben sadece burada Emir Analiz YouTube kanalı sizlere sadece tahmin vermiyor. Yani hayatın içerisinden şeyler de konuşuyoruz bazen. Yeri geliyor üzülüyoruz, yeri geliyor seviniyoruz. Yeri geliyor ben size derdimi anlatıyorum. Siz dinliyorsunuz. Yorumlardan kendi derdinizi yazıyorsunuz. Yani Emir Analiz artık sadece tahmin verip videoyu kapatan birisi değil arkadaşlar. Yani yeri gelir dertleşiriz, yeri gelir güleriz, oynarız. Bu kanalda her şey var. Abone olmadan geçmeyin derim ben. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Şimdi bir saniye. Yavaştan tahminlerimize geçelim. Bugün Bursa'da ilk koşu birinci altılı Ganyan şartlı 3, 4 yukarı İngilizler 2000 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Saat öğlen 1.30'da birinci altılı ganyan Bursa'da başlamış olacak. Sizlere birinci altılı ganyan ilk yanında toplam 2 safkan önereceğim. 2 safkanın ben bu grupta bir kademe daha üst sınıfta olduğunu düşünüyorum. Kalitesi, formu olarak. Tabii ki kendilerinden daha kaliteli safkanlar da var mı? Var ama onların form durumu bugün için düşük. Kim bu iki isim?
İlk olarak son dönemde çok başarılı bulduğum apranti kardeşimiz Erhan Aktuğ'yla start alan 3 numaralı Neyzen. Tam mesafesine çıkıyor. Zaten son yarışında kazandı bu safkan. Bugün için formu en yüksek seviyede olan bence Neyzen bu grupta koşuyu tekrar kazanabilir. Bir önceki yarışında yaptığı gibi. İkinci ve son şans vereceğim isimse son iki yarışında eski yarışlarını andıran 4 numaralı LeBron isimli safkan oldu. Mustafa Çiçek dersindeki safkan. Özellikle son iki yarışını çok beğendiğim LeBron bugün için bu koşuyu da kazanmaya yine yakın bir isim. 3 numara Neyzen ilk şans vereceğim isim. 4 numara LeBron da ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. 3-4 şeklinde iki safkan yazarak geçtik Bursa'da birinci altılı ganyanın ikinci ayağı olan şartlı bir yarışa. 3 yaş Araplar 1000 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Yarış hayatlarının ilk defa startını alacak bu safkanlar resmi olarak. Tabii ki şöyle bir algı var bazı insanlarda. Ya bu at ilk defa koşuyor, bu atların ne yapacağı belli olmaz falan. Tamam, ilk defa koşuyorlar ama yani yarış at, yani doğduğu andan itibaren bu safkanların zaten antrenmanı çıkıyor. Hani doğduğu andan itibaren değil tabii ki ama ya belli bir yaşa geldikten sonra 1-1,5 yaşında atlar koşuyor, kenter yapıyor, eğer alıştırılıyor. Yani bu atlar sahaya kolay gelmiyor değerli dostlar. Bazı böyle düşünenler var. Hani bunlar ilk defa koşuyor, burada iyi koşmazlar falan. Orijini, yaptığı idman, her şey safkanların tabii ki kalitesini gösteriyor bizlere. Tabii ki ilk defa koşan atların en önemli bakılması gereken yer bence programda orijininden sonra gelecek yer ekürisi. Yani ekürisi derken koşudaki ekürisi değil. Ekürü dediğimiz şey at sahibidir. At sahibi. Yani atın sahibi kaliteli mi? Yani sıradan bir at sahibi mi? Yoksa kaliteleşmiş, artık adından sıkça söz ettiren bir at sahibi mi? Yani ona bakmak lazım bence. Çünkü bu devirde atına kim daha iyi bakıyorsa atı o kadar iyi koşuyor bana kalırsa. Yarış hayatına ilk defa başlayan atları da buradan ayakları düz bassın diyelim. Sizlere burada da iki safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Saadettin Boyraz'la 11 numaralı Ulu Umay. Benim ilk şans vereceğim isim oldu. Gelibolu baba tarafı, anne tarafı Kaniyecen. Beğendiğim bir orijin. At sahibi de Bursa'nın at sahiplerinden Sıddık Kaya. Saadettin Boyraz da bugünün ilk startını kazanabilir. Ulu Umay. İkinci ve son şans vereceğim isim ise kırmızı ekürlerden oluşan 8 numaralı Aşık Asi Kızcık. Evet, hemen düzelttim. Asi Kızcık oldu. 7 numaralı Adem Perisi ve 4 numaralı Deman Kan'la birlikte Ekür'e koşacak bu safkan. 8 numaralı Asi Kızcık benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. Babası Onur Kağan, anne tarafı Kraliçe Karınca ve Atom Karınca'ya dayanıyor. Çok beğendiğim bir orijin yine ve tabii ki at sahibi Günsen Soyupak, biliyorsunuz Kurtel ekürüsüyle akraba kendisi. Zaten atlar aslında Kurtel'in ama farklı kişinin üzerine koşuyor. Oraları tabii ki tam biz bilemiyoruz ama neden neden değildir. Ama öyle biliyoruz yani Günsen Soyupak Nimet Arif Kurtel'in akrabası.
Dolayısıyla 11 ve 8 şeklinde iki safkan yazarak geçiyoruz Bursa'da birinci altılı ganyanın 3. ayağına. Handikap 14 yarış, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu vermek istiyorum değerli dostlar. 5 numaralı Lucatoni Saadettin Boyraz dersindeki safkan benim bugün için sizlere önereceğim günün en sağlam ilk bankosudur. Safkan'ın son yarışında yaptığı ikinciliğini çok beğendim. Çok güzel koştu safkan. Ve bugün bu grupta da ben bu form durumuyla bütün rakiplerine dişini geçirip koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. 5 numaralı Lucatoni Saadettin Boyraz'a önereceğim günün en sağlam ilk bankosu oldu değerli yarışseverler, değerli dinleyicilerim. Ve geçiyorum Bursa'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına, aynı zamanda yedili plase ve birinci üçlünün de başlangıç ayağı. Yine bir şartlı bir yarıştayız. 3 yaşlı Araplar 1000 metre mesafede kum pistte koşuyorlar. Sizlere burada da yine toplam 4 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim kırmızı ekürlerden 3 numaralı Baba Fahrettin. 3 numaralı Baba Fahrettin 6 numaralı Beyaz Köpük'le birlikte ekürü koşacak. Altın ekürüsüne ait olan bu iki safkanı bugün için ben sizlere ilk şans vereceğim isim oldu bu iki safkan. Çünkü çok kaliteli hazırlandılar, onu biliyorum. Duyumum bu şekilde. Nurettin Şen dersindeki 3 numaralı Baba Fahrettin benim ilk şans vereceğim isim oldu. Tabii ki ekürüsüyle beraber koşacak. Daha sonra ikinci şans vereceğim isim 2 numaralı Altın Kule. Alican İnci dersindeki safkan yine Altın ekürüsüne ait olan bir safkan. Gizli ekürü arkadaşlar. Gizli ekürü nedir biliyor musunuz? Gizli ekürü aynı at sahibinin veya akrabasının bir koşu içinde farklı farklı atlarının koşması fakat resmiyette ekürü olmaması. Şimdi yani bunu anlamışsınızdır umarım. Çok detaylı şekilde anlatmak istemiyorum. Fazla, fazla zamanım yok. Altın Kule'nin at sahibi Ferhat Altın, Baba Fahrettin'in at sahibi Murat Altın. Antrenörü zaten baktığımız zaman yine aynı Altın, ikisinin de soyadı. Dolayısıyla bu gizli ekürüdür. Yani Baba Fahrettin kazansa da Altın Kule'de kazansa kendilerine göre ekürü koşuyorlar ama resmiyette bize göre ekürü koşmuyor. Yani ben 2 numaralı Altın Kule tek atsam buraya Baba Fahrettin'i saymayacak. Tek başına koşuyor. Aslında gizli ekürü de burada ortaya çıkıyor. Anladınız mı? Yani gizli ekürü tabii ki bilenleriniz vardır. Ben bilmeyenler için söyledim bunu. Gizli ekürü koşuyor 2 numaralı Altın Kule. O yüzden mutlaka dikkat edin. Baba tarafı ayağa bakan bence güzel koşacak. Üçüncü şans vereceğim isim 10 numaralı Zemfira. Mahmut Turan dersindeki safkan yine Bursa'nın ekürlerinden Gündüzel ekürüsüne ait olan bir safkan 10 numaralı Zemfira ve babası da Demirdöven safkanlarını görmeye başladık artık, yavrularını Demirdöven'in yine. 10 numaralı Zemfira da bugün için koşuyu kazanmaya yakın. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Tolga Yıldız dersindeki 7 numaralı Nur Burcu oldu. Yine bu safkanın da güzel koşacağını duyumlarımız neticesinde almış bulunmaktayız.
3, 2, 10 ve 7 şeklinde toplamda ise 4 safkan yazarak geçiyoruz Bursa'da birinci altılı ganyanın 5. ayağına, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da Bursa'da ilk ayağındayız. Handikap 14 yarış dişleri izleyeceğiz. 4 ve yukarı İngilizler 1400'e kum pistte koşuyorlar. Sizlere burada toplam 6 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Pagi Bandi Halil Yolaçıcı'yla. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı La Plata Furkan Yüksel'le. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Holy Connie Kadir Tokaçoğlu idaresindeki safkan. Dördüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Miss Arya Mustafa Çiçek idaresindeki safkan. Beşinci şans vereceğim isim 6 numaralı Queen of Flowers Tugay Alıcı idaresindeki safkan. Altıncı ve son şans vereceğim isim ise 7 numaralı Grey River oldu. Nevzat Avcı dersindeki safkan. 1, 2, 3, 4, 6, 7 şeklinde toplam 6 safkan yazarak geçiyoruz. Bursa'da birinci altılı ganyanın kapanış ayağına, 6. ve son koşusuna. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağındayız. Handikap 15 yarış. Dişleri izleyeceğiz yine. 4 ve yukarı Araplar 1400'de kum pistte koşuyorlar. Toplam 15 adet safkan izleyeceğiz. Ben de buraya sizlere bir hayli fazla safkan önereceğim. Burada toplam size 10 adet safkan önereceğim değerli dostlar. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Çağlayan Şelale. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Havzalı. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Lolan Güzeli. Dördüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Esmer Göz. Beşinci şans vereceğim isim 5 numaralı Miray Kız. Altıncı şans vereceğim isim 6 numaralı Boraltan. Yedinci şans vereceğim isim 7 numaralı Uçan Yumak. Sekizinci şans vereceğim isim 8 numaralı Evsel. Dokuzuncu şans vereceğim isim 9 numaralı Hanım Sultan. 10. ve son şans vereceğim isim ise 10 numaralı Beril Naz isimli safkan oldu. 1'den 10'a kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde burada da günün sürprizini yakalamaya çalışacağız değerli dostlar. Toplam 10 adet safkanla Bursa'da birinci altılı ganyanın kapanışını yapıyoruz. Devam ediyoruz. Bol şanslar birinci altılı için. İkinci altılı ganyanın Bursa'da 3. ayağına geçtik. Kısa vade 6. 3 yaşlı İngilizler 1400'de kum pistte koşuyorlar. Sizlere burada günün en sağlam bir diğer kalesini önermek istiyorum. 2 numaralı Likaki, Kadir Tokaçoğlu dersindeki safkan benim sizlere önereceğim günün en sağlam bankosu oldu değerli dinleyicilerim. 2 numaralı Likaki, Kadir Tokaçoğlu'yla çok formda bir safkan ve Tokaçoğlu'nda bugün için üzerinde bulmuş inatçı jokey ile foto yönüne geçer diyorum ve tek atarak geçtik. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağına şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 2100'de kum pistte koşuyorlar. Sizlere burada yine günün bir diğer en sağlam bankosunu vermek istiyorum. 10 numaralı Beyhan Efe. Kadir Tokaçoğlu yine idaresinde. Ve ben Kadir Tokaçoğlu'nun yarın için Likaki ve hemen ardından Beyhan Efe ile çifte yapmasını bekliyorum. En sonki videomda Ahmet Çelik'in Akgün ekürüsüyle Compiler ve bir diğer safkanda var. Maiden bir safkanda Batı Kasırgası zannedersem. Dünkü videomda onu söylemiştim ve 2'de 2 yaptı. İlk iki yarışı aldı, yani çifte yaptı Ahmet Çelik ve Caner Akgün at sahibi.
Bugün de ben öyle olacağımı düşünüyorum. Safkan'ın son yarışı harika. Yine son yarışında Kadir Tokaçoğlu var üzerinde. 1800'de harika bir yarış koştular. Yarım boy farklı ikinci kaldı Beyhan Efe. Bugün için Tokaçoğlu tekrar üzerinde. Demek ki bir bildiği var. Ben bugün için tek atacağım bu safkanı ve Likaki'yi. Ben Tokaçoğlu'nun 7. ve 8. koşuyu çifte yapmasını bekliyorum. Tek atarak Beyhan Efe'yi geçtik. Bursa'da ikinci altılı ganyanın tabela ayağına yani 5. ayağındayız. Sizlere burada toplam 4 adet safkan önereceğim. Yine şartlı bir 3 yaş Arapları 1000 metre mesafe kum pisti izleyeceğiz. Yarış hayatına ilk defa başlayacak safkanlar. İlk şans vereceğim isim İsmail Dinar'la 1 numaralı Ardahan. İkinci şans vereceğim isim Mustafa Çek'le 3 numaralı Er Şafak. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Gürobası Tolga Yıldız'la. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Keskin Gül oldu. Onur Öztürk'le değerli dinleyicilerim. 1, 3, 4, 9 şeklinde toplam 4 safkan yazarak Bursa'da geçiyoruz. İkinci altılı ganyanın kapanışını yapmaya 10. ve son koşuya geçtik. Handikap 14 yarış. 4 yaş Araplar 1400'de kum pistte koşuyorlar. Sizlere burada toplam 7 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Canberkinoğlu. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Fıstıkcan. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Kılıç Faro. Dördüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Can Ömer'im. Beşinci şans vereceğim isim 5 numaralı Oğlum Yaman. Altıncı şans vereceğim isim 6 numaralı Adiyakşi. Yedinci ve son şans vereceğim isim ise 11 numaralı Kuğulu oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 11 şeklinde Bursa'da ikinci altılı ganyanın kapanışını yapıyoruz. Herkese bol şanslar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Çünkü maç var. Hemen kapatır kapatmaz videoyu maça döneceğim. Belki de tabii ki başlamıştır ikinci yarısı. Herkese bol şanslar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın değerli dinleyicilerim. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yorumlarda da teşekkürler. En azından bir bol şanslar yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese bol şanslar. Umarım ihtiyacınız olan ikramiyeyi hemen anında kazanırsınız. Ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Umarım şansımız yanımızda olur ve hep beraber çok güzel günler görürüz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Herkese iyi akşamlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şey kafaya takmayın. Yeter ki sağlıklı olun. Yeter ki siz beni dinleyin. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.